Vallahi abi bu ara yoğun. Bayram dönüşü nedeniyle oldukça yoğun. Yani salı gününe kadar yoğunuz şu anda. Yani ondan sonraki süreçte normale biner yine. Vallahi sabah <clears throat> şeyden geldik, Mersin'den geldik. Bir daha Mersin'e geri gidiyoruz. Tabii yarın hafta mesai başladığı için tatil bitiyor. Tatil dönüşü olduğu için bugün daha yoğun. Yani yer bulamayanlar için işte yarın salı gününe sarkma da var. 2 günde öyle sürer. Ondan sonra normale biner yani. Şu anda bizim gittiğimiz ek sefer. 2-3 tane ek seferimiz var şu anda. Adana Mersin tarafına.
Evet, ilk öncelikle Urfa'ya gittim. Bayağı kalabalıktı, zar zor otobüs bulduk. Urfa'dan İzmir'e gittim. İzmir'de birkaç gün kaldıktan sonra da şimdi tekrar okullara açıldığı için dönüyoruz, tatil bittiği için. İzmir'den de Elazığ'a geldim. Elazığ'dan da Tunceli'ye geçeceğim. Bayağı yolculuk yordu. Çok yoğundu. Otobüs bulmakta bayağı zorlandık. Onun dışında iyiydi yani. Çok kalabalık yine. Yani otobüslerde yine baktım boşluk yok. Gidip dolmuşla falan geçmeye çalışacağım işte Tunceli'ye de.
Bayağı yoğun işte. Görüyorsunuz işte bayağı bir yoğunuz ya. İşte öğrenci kızım işte gönderiyorum. Bayağı bir yoğunluk var işte. İşte öğrenci işte bayrama gelmişti kızım. Şimdi Erzincan'a gönderiyorum işte. Daha dönüş zamanı geldi işte gönderiyoruz yani. Valla kızım işte bir hafta 10 gün öncesinden bilet ayırmıştı. O da zor buldu yani. Zar zor buldu işte. Allah'tan işte buldu. Şu anda hiç bilet falan bulamazdık yani hiç yapsaydık yani.